Sayın Kılıçdaroğlu çık de ki ben göndermedim. Ben tek tek konuştuğunuz cümleleri söyleyeceğim. Utanmadan Adnan Menderes ruhu burada. Utanmadan 2023 yılında kaç tane milletvekili çıkacağını bir Avrupa ülkesinin büyükelçisiyle konuştunuz. Ufak bir dedikodu daha vereyim. Çağatay Kılıç dedikodusu yaptınız. Tayyip Erdoğan bunu niye bu ülkeye gönderdi diye dedikodu yaptınız. Başka bir şey söyleyeyim. İlk Cumhurbaşkanı seçilenin 2 veya 3 yıl gideceğini, ardından yeni Cumhurbaşkanı seçmek zorunda olunduğunu konuştunuz. Daha söyleyeyim. Ukrayna-Rusya krizini, savaşını ve o savaşın sonuçlarının Türkiye'nin seçimini nasıl etkileyeceğini değerlendirdiniz. Daha ötesini söyleyeyim. Sözde Millet İttifakı'nın içerisindeki bütün ayrıntıları, Ali Babacan'ı nereye oturttuğunuzu, Ahmet Davutoğlu'nu nereye oturtturduğunuzu, HDP'den nasıl oy alınacağını, nasıl oy devşirileceğini hiçbir hassasiyetiniz yok. Allah'tan bu ülkede